Herkese selam arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere YouTube'a nasıl video yüklenir bunu göstereceğim. Videoya geçmeden önce beğeni atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi dilerseniz videomuza geçelim. Hesabınızı açtıktan sonra video yüklemek için ilk önce buradaki oluştur video yükle butonuna basacaksınız. Çektiğiniz ya da YouTube'a atacağınız videoyu buradan tutup sürükleyip bırakacaksınız arkadaşlar. Şimdi bıraktıktan sonra bu yüklediğimiz video arka planda işlenmeye ve yüklenmeye başlayacak. Bunun yüklenmesini bu taraftan takip edebiliyorsunuz. Ardından başlık. YouTube'da başlık ne olacak? Bunu anahtar kelime ile ilgili bir başlık yapabilirsiniz. Örneğin bir tanıtım videosu çektiniz. İşte XXXX tanıtımı gibi yapabilirsiniz. Açıklama kısmında, açıklama kısmı için şöyle bir taktik vereceğim size. İzleyicilerin YouTube'da en çok arananlar, yani şöyle göstereyim. Burada anahtar kelimeler devreye giriyor arkadaşlar. Burada telifsiz video arayacağım. Telifsiz video yazıyorum arkadaşlar. Bakın diyor ki telifsiz videolar, telifsiz video ile para kazanma. Burada kullanıcıların en çok yaptığı aramalar çıkıyor. Bunları teker teker buraya işte videomda şunlardan bahsettim yazıp işte kullanıcı YouTube'da ne araması yapacak? Telifsiz video izle. Çizgiyi çektik, bunu yazdık. Alt alta yazabilirsiniz. Yani YouTube'da aranması düşündüğünüz kelimeleri buraya anahtar kelime olarak yazabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra işte küçük resim yükle. Buraya YouTube videonuz tıklanmadan önceki görünen videodur. Bunu video içinden de seçebilirsiniz. Aşağı iniyoruz. Hayır, çocuklara özel değil. Daha fazla gösteriyoruz. Buradan etiketler kısmı var. Yani YouTube video aramasında örneğin başlığımız telifsiz video izle olacak. İşte telifsiz video izle yazdık. Başka ne olarak aranabilir bu? Telifsiz videolar. Telifsiz videolar yazıyorum. Bu şekilde 500 kelimeye kadar etiket girebilirsiniz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz. Kategoriniz var burada seçebileceğiniz. İşte oyunsa oyun, sporsa spor. Bunları da seçiyoruz. Ardından ileri deyip bitiş ekranı ekle diyor arkadaşlar burada. Buradan videodan içe aktar diyebilirsiniz. Bunu zaten görmüşsünüzdür. Videoların bitiş ekranında bu şekilde çıkıyor. Buradan belirli bir video seçin. Tabi iki tane videonuz olması gerekiyor en az buraya koymak için. Değişiklikler sil deyip ileri diyelim. İleri dedikten sonra buradan herkese açık yayınla dediğiniz zaman arkadaşlar videonuz artık herkese açık bir şekilde izlenecek hale geliyor. Burada video bağlantısı var. Buradan da tıklayıp videonuzu izleyebilirsiniz. YouTube'a video göndermeden önce belirli bir süre işleniyor olarak gözükür arkadaşlar. Eğer uzun boyutlu bir dosya yüklediyseniz ilk önce işleniyor olarak gözükecektir. Bu da HD konumuna getirmek için, yani ilk başta videonuz işlenirken 360p olur. İşlendikten sonra 1080p'ye kadar çıkabilir. Evet, video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşürüz.